Evet, herhalde kayıt başladı. Şöyle söyleyeyim. Şu anda şarjı bitirmeye, bataryayı bitirmeye çalışıyorum. Özellikle bu şekilde yaptım ki biraz agresif kullandım bugün. Bataryayı çok az bıraktım. F3 Pro'da batarya bu seviyelere geldiği zaman inanılmaz derecede ölüyordu. Hiçbir şekilde bir yere gitmiyordu. Şu anda batarya %12. 4.8 kilometre yol kaldırıyor. Bakalım ne vaat edecek, ne hız verecek. 25'i görüyor, 25'in üzerine çıkmıyor. Çünkü batarya %15'lere, 20'lere düştüğü zaman hızını mecbur kesiyor. İyi, 25 kilometre hızla gidip beni işe götürebilmesi de iyi. F3 Pro onu da yapmıyordu. Hele dik yokuş görünce duruyordu. Yani bu %10 bataryalarda, %10 bataryalarla F3 Pro duruyordu yokuşlarda. Kalıyordu. G3 devam ediyor. Bakalım nereye kadar devam edecek. Ben çünkü bu yolda otobüse binmek zorunda kaldığımı hatırlıyorum F3 Pro ile. Batarya hala var. %8, %9 batarya vardı. Ama gitmediği için mecbur otobüse binmiştim. Yani düz yolda, dümdüz yolda gidiyordu. Ama belli bir kilometreyle gidiyordu. Mesela 5, 6, 7, 8 kilometre hızlarla gidiyordu ama düz yolda gidiyordu. Yokuşlarda kesinlikle gitme şeyini durduruyordu. Kendisini stop ediyordu. Batarya hala var. Bataryayı şarj et tarzında bir şey göstermiyordu ama gücünü kesiyordu. Şimdi şu anda 22'ye düştü hızımız, son hızımız. Batarya oldu %10. Bakalım. %10 batarya. Evet, 4 kilometre menzil kaldırıyor. Kırmızıyla işaretledi. Hızı 20'ye düşürdü. Yokuş aşağı olduğu için hız yapıyor. 24'e çıktı ama normalde 20 ile gidiyor. Bir de bugün inanılmaz bir rüzgar vardı. Beni hep geriye etti. Özellikle Unkapanı tarafında çok fazla rüzgar var. Tabii uygulama üzerinden rüzgar sesini kestiğim için çok rüzgar olduğu anlaşılmayabilir. Ama bu rüzgarı yiyorum ve o rüzgar menzili etkiliyor gerçekten.
Yani şu anda beni bu bataryayla 20 ile götürmesi bile benim için büyük bir mucize. Çünkü bir önceki cihazım F3 Pro ile gidemiyordum. Otobüse binmek zorunda kalmıştım. Batarya %10. Pardon. Hop. Aman yürüyelim. Şöyle geçelim. Geçelim. Gençler yol verin. Gençler yol verin. Tabii ki gençlere yol vereceğiz. Haklısınız. Şimdi insanlar arasına karışmıştık. Şimdi trafiğe karışalım. %9 batarya. Hız maksimum %19. Demek ki kademe kademe hızı da düşürüyor. 18'e düşürdü hızı. Bakalım Taksim Meydan'a kadar gidebilecek miyiz? Deneme yapmamın sebebi acil bir durumda beni yarı yolda bırakır mı ona bakıyorum. Ona göre şarjı tabii full doldurup da gelebilirdim. Yapmadım. Bilerek doldurmadım. 2 gündür şarj etmiyorum cihazı. Neredeyse. Deneme amaçlı. Ve full güçte kullanıyorum. Yani Drive modda değil de süper modda kullanıyorum sürekli. Drive modu ara ara alıyorum belli bölgelerde. Trafiğin yoğun olduğu ya da insanın çok olduğu yerlerde alıyorum. Sürekli 24 saat S modda kullanmıyorum. Çünkü S modda kullandığın zaman elini sürekli çekmen gerekiyor bazı bölgelerde. Modu değiştirelim. Drive'ı alalım bakalım. Ha, 15'e sabitledi, 14'e sabitledi, 13. He, o zaman sporu tekrar geri alalım. 15. Batarya percentage düştükçe, yani %20'nin altına düştükçe, %10 altına düştüğünde sürekli hızını ayarlıyor. Kademeli olarak ayarlıyor. 15, 16, 17 değişiyor. Ama en azından seni yarı yolda bırakmıyor ve yokuşları sana çıkarttırıyor. Yani demiyor ben bu yokuşta ıh mıh, ıh mıh demiyor, devam ediyor. Evet, geldik. Taksim Meydan'a geldik ve batarya bitmeden, öldürmeden, hayır abi ben çıkamam diye demeden, Karabaş modumda olmadan geldi yani. F3'e Karabaş takmıştım, buna da Düldül diyeceğim artık. Bunun adı bundan sonra Düldül olsun. Çünkü gidiyor. Arpasını verdikten sonra, suyunu verdikten sonra gidiyor.
Haydi bakalım. Kutunun içinden 3 tane kablo çıkmıştı. Üçünü de kullanmaya karar verdim. Bir tanesi çantamda, bir tanesi evde, bir tanesi de belki yazlığa bırakırım. Her yerde şarj aletim olsun. Uçları farklı uçlar için de yurt dışından çevirici aldım. Çok güzel bir çevirici buldum. Kaliteli. Hani bu 20 liraya 30 liraya satılan, telefonculardaki 100 liraya satılan dandik çeviricilerden değil. Çünkü onlar korkutuyor insanı. Şu anda düz yoldayım. %7 bataryam kaldı. Gayet rahat ilerliyorum. Herhangi bir problem yok. Pardon. Hacı abi. Somebody, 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 somebody. Somebody, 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 somebody. Ya kameranın modunu değiştirdim. Birisi şey demiş abi gidonu göremiyoruz, kaçta gittiğini göremiyoruz diye. O yüzden bu açıyı aldım. Normalde yatay yapıyordum ve gidon gözükmüyordu. Şimdi herhalde gözüküyordur muhtemelen, öyle tahmin ediyorum. Artık editlerken bakacağım. Editleme dediğim de gigabyte'ını düşürüp öyle YouTube'a atıyorum. Çünkü ham haliyle, raw haliyle attığım zaman 3 saat 4 saatte yükleniyor. Biraz düşürdüğüm zaman 1 saatte falan video atabiliyorum. Hadi hayırlı günler herkese.